Sen de konuk oldun mu abi Güldür Güldür'e?
Yok, olmadım ben. Ee, olmadım.
Hüseyin abi bir şey diyeceğim. Yalnız konuşma birazcık şey olmuş ha, serileşmiş.
Ya ben zaten işte hep öyleydim de işte kandırdım bunca yıldır ya herkesi.
<laughs>
<laughs>
Bir, gerçekten bir
Yok yok.
Sempatiklik katsın diye mi?
şey falan var mı?
Yok.
Hani böyle konuştukça mı şey oluyor yoksa çocuktan sonra mı oldu?
Şimdi burada çok sakin, heyecansız olduğu için evet biliyoruz.
Ya çok anlattım tabii.
Daha anlatmıştım bizde de.
Yani elbette hani ben şeyi severim yani heyecan olmadan hiçbir şey olmaz.
Heyecan olunca kilitleniyor.
E, yok yok ondan değil yani aksine he- heyecan ver şey yaparsam, küfür edersem hiç takılmıyorum mesela.
Oo!
Ee,
Seri küfür ediyorum diyorsun.
Bunu ilk defa duydum. Bunu ilk defa duydum.
<laughs> şey e, ya son e, hep anlattım bunu işte yani kızım olduktan sonra böyle bir bilmiyorum ben de bilmiyorum.
Açıldı.
Bir daha bir rahatlama geldi. Hala kekemeyim ama ama şeyim.
Baba olduktan sonra değişti her
Abi
Evet biraz da
şey.
eşine eşine nasıl?
ha, bu, ha bu sefer baba kekemeyim yani o, öyle söyleyeyim.
<laughs> Baba eşine nasıl şey yaptın ev, evlilik teklifi?
E canım o artık orası yani.
Ama o sırada heyecan çok vardı.
Heye- heyecan
Yo o
Tavandı yani sonuçta.
vardı ve
iyi.